Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah ve Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. La havle ve la kuvvete illa billah. La havle ve la kuvvete ve la kudrete ve la hidayete illa billah. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Elhamdülillahil vehhab. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillahil vehhab. Lil mu'minine sebile savab. Vessalatu vesselamu ala Muhammedin zâciri anil iznâ. El-hâfi ala talebis sevab. Aziz müminler, bazen söz biter, bazen kelam biter. Sözün bittiği yerdeyiz. Sözün bittiği günlerden geçiyoruz. Daha doğrusu sözün bitirilmeye çalışıldı. Biz söz medeniyetinin çocuklarıyız. Sözün gücü gücün sözüne galip gelsin diye indi Kur'an. Onun için biz söze güvendik. Biz kelimelerle iman ettik. Kelime-i şehadet dedik. Biz kelimelerle iltica ettik. Adem kelimelerle tevbe etti. Kelimelerle cenneti buldu. Bize kelimeler verildi. Biz kelamın muhataplarıyız. Onun için sözü bitirmeye çalışanlara inat, sözümüz yine de devam edecek. Bugün sözü uzatmayacağım. Malumunuz bugün nümayiş var. Ben sadece bir emaneti size tekrar iade etmek için buradayım. O emanet, bundan 7 yıl evvel tutmayan elleri, tutmayan ayakları bir felçli arabasına mahkum, başından başka tarafı çalışmadığı halde o bembeyaz nur sakalıyla, nur yüzüyle, nur gibi varlığıyla bir sabah namazından çıkarken acımasızca yolda tepesine bomba bırakılarak şehit edilen merhum şehit Ahmet Yasin'in vasiyetini, çığlığını, çağrısını size duyurup hemen inecek. Allah'ım, ümmetin suskunluğunu sana şikayet ediyorum.
Ben ki kocamış bir yaşlıyım. Kurumuş iki elim, kalem tutmuyor, silah tutmuyor. Sesimle yeri inletecek güçte bir hatip de değilim. Ben ki saçları ağarmış, ömrünün son demlerinde türlü hastalıkların yıktığı, üzerinde zamanın belalarının estiği biriyim. Tek isteğim benim gibi Müslümanların zaaf ve aczinden müteessir olanların yazmasıdır. Siz ey Müslümanlar, suskun ve aciz, helak olmuş ölüler, hala kalpleriniz sızlamıyor. Başımıza gelen bu acı felaketler karşısında bir halk yok. Hiç mi kimse yok Allah aşkına? Allah için ve ümmetin namusu için kızacak hiç mi kimse yok? Şerefli direnişçilerken bizleri katil teröristler olarak ilan edenlere karşı duracak hiç mi kimse yok? Bu ümmet utanmaz mı? Şerefi çiğnenirken, Siyonist katilleri ve uluslararası işbirlikçilerini görmezden gelirken utanmaz mı? Omuzlarımıza el verecek ve gözyaşlarımızı silecek bir bakışa muhtacız. Bu ümmetin kurumları, sivil güçleri, partileri, teşkilatları, bariz şahsiyetleri, devletleri Allah için hiç mi öfkelenmez? Tümü birden sokaklara dökülüp bizim için dua etmez mi? Ey Rabbimiz, gücümüzü topla, zaafımızı gider ve mümin kullarına yardım et diye çağırmaz mı Allah'a? Buna da mı gücünüz yetmiyor ey Müslümanlar? Yakında bizim büyük ölümlerimizi duyacaksınız. O zaman alınlarımızda şu yazılacak: bizler direndik ve kaçmadık. Ve bizimle birlikte çocuklarımız, kadınlarımız, yaşlılarımız ve gençlerimiz öldü ölecek. Onları bu suspus ve bön ümmete yakıt yapacağız. Bizden teslim olmamızı ve beyaz bayrak dikmemizi beklemeyin. Çünkü biz bunu yapsak da öleceğimizi biliyoruz. Bırakın onurumuzla ölelim. Dilerseniz bizimle olun. Elinizden geldiğince öcümüzü sizden her biri boynuna taksın. Bir kolye gibi. Hasbunallah. Dilerseniz bize acıyarak ölümümüzü izleyin. Temennimiz Allah'ın emaneti savsaklayan herkesten kısas almasıdır. Umarız bizim aleyhimize olmazsınız. Allah aşkına Bari aleyhimize olmayın. Ey ümmetin liderleri, ey ümmetin halkları, ey müminler! Sizi Allah'a şikayet ederim. Başka da bir şey demiyor. Akıtılan kanlar, dokunulan ırzlar, çiğnenen hürmetler, yetim bırakılan çocuklar, oğlunu yitirmiş anneler, dul kalmış kadınlar, yıkılmış evler ve ifsad edilmiş ekinler aşkına Allah'ım sana şikayet ediyor. Halkımızın zaafını ve ümmetimizin bize yardım edip düşmanı yenmedeki aczini sana şikayet ediyor. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ansatû leallekum turhamun. Amin. Allahümme ağfir lil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat el ahyâi minhum vel envât inneke semi'un garibun mucibud da'vat. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Allahümme ensur men nasarad din ve ahzul men hazelel muslimin. Allahümme ensur men nasarad din ve ahzul men hazelel muslimin. Allahümme ensur men nasarad din ve ahzul men hazelel muslimin. Allahümme eşgiliz zalimine biz zalimin. Allahümme eşgiliz zalimine biz zalimin. Allahümme eşgiliz zalimine biz zalimin. Allahümme sellimna ve sellim dinena ve sellim ahlakana ve şrah sudurana ve gfir zunubana ve demmir a'daena ve demmir a'da'el iman ve demmir a'da'el İslam ve demmir a'da'el Kur'an ve kahhir a'da'el iman ve kahhir a'da'el Kur'an ve estecib duaena ve nevvir kulubena ve nevvir kuburana ve ahsin akibetena bil emni ve selameti vel iman. Rabbena la tuâkhizna in nesînâ ve ahtâ'nâ. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezîne min kablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la tâkate lena bih. Ve'fu anna ve gfir lena varhamna. Ente mevlana fansurna alel kavmiz zalimin. Fansurna alel kavmil kafirin. Fansurna alel kavmil cahirin. Fansurna alel kavmis suhyuniyin. Fansurna alel kavmil münafikin. Fansurna alel kavmil kafirin. Birahmetike ya erhamer rahimin. Ya Rabbi.
Mı diye soramıyoruz. Çünkü elimizden geleni yaptığımız kanaatinde değiliz. Elimizden geleni yapmadan da sana açılan ellerden cevap gelmeyecek ya Rabbi. Bunu da biliyoruz, sünnetin böyle. Ya Rabbi, bu ellerden ne geliyorsa onu yapma liyakati lütfen. Ya Rabbi, şu 1,5 milyarlık ailemizin gönülleri arasındaki duvarları yık da tek bir fert gibi olsun ya Rabbi. Ya Rabbi, Filistin'den gelen ahu eninler gökleri titretti de bazılarının yüreğini titretmedi. Birileri hep istiyor ki ümmet paramparça olsun, mezhep savaşı yaşansın, mektep savaşı yaşansın, o ona düşsün, o ona düşsün. Biz de istiyoruz ki bu ümmet tek olsun, bir olsun, bir olsun ya Rabbi. Ya Rabbi, ümmeti bir et. Kalplerinin arasındaki duvarları yık. Bu ümmetin başına örülmeye çalışılan oyunları başlarına geçir ya Rabbi. Ya Rabbi, bize yapılan oyunları başlarına geçir ya Rabbi. Tuzak kuranların tuzağını ayağına tak ya Rabbi. Bize tuzak kuranların tuzağını dönder kendilerine ya Rabbi. Ya Rabbi, içimizdeki aymazlara da akıl fikir ihsan et. Şuur ihsan et. Şuur ihsan et. Şuur ihsan et de şeytanın oyuncağı olmasınlar ya Rabbi. Şeytanın oyuncağı olmasınlar ya Rabbi. Birliğimize, dirliğimize kastedenlere fırsat verme ya Rabbi. Verme ya Rabbi. Verme ya Rabbi. Oradaki kardeşlerimizi o düşmanla sınıyorsun. Bizi de kardeşlerimizin kanıyla sınıyorsun. Sınavını verenlerden kıl ya Rabbi. Verenlerden kıl ya Rabbi. İçimiz yanıyor Allah. İçimiz yanıyor Allah'ım. Söyleyecek bir şey. Kalplerin özünü bilen sensin. Sana şikayet ediyoruz. Kendimizi de sana şikayet ediyoruz. Biz de adam olamadık. Adam olsaydık bunlar başımıza gelmez. Ya Rabbi, Kur'an'ın sancağı altında, Kur'an'la inşa edilmiş bir bilinçle yeniden dirilt bizleri ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Elhamdülillahi hamden kâmilîne ve salatu vesselamu ala Resulina. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi kema salleyte ala İbrahim. İnneke hamid. Ve barik ala Muhammed kema barakte ala İnneke hamid. La havle ve la kuvvete illa. La havle ve la kuvvete illa. La havle ve la kuvvete ve la kudrete ve la hidayete ve la inayete illa billahil aliyyil azim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tekulu limen yuqtelu fi sebilillahi emvat bel ahya'un inde rabbihim yurzakun. Allah yolunda ölenlere ölüler demeyin. Bilakis onlar Rableri katında rızıklanmaktadırlar. Rabbim rızıklarını bol etsin. Akimis salat.